Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. İdeal evlilik, mümin erkekle mümin kadının birbirlerine Allah rızası için tahammül ettikleri evliliktir. İdeal evlilik, ekonomik, sosyal ve benzeri şartların yerine geldiği, erkeğin işinin gücünün iyi olduğu, hanımın ahlaklı olduğu, çocuklarının bir erkek bir kız çocuk okul okudukları, komşularının iyi olduğu bunlar kağıt üzerinde idealizmdir. Evlilik bir imtihandır. Allahu Teala'nın erkeği de kadını da ne yapacağını görmek insan nesline hizmet edip edemeyeceklerini görmek için ortaya koyduğu bir kanundur. Hiçbir evlilik kağıt üzerindeki gibi yürümez. İdeal eş Allah'ın imtihanını bilip sabredebilen eştir. İdeal erkek de budur. İdeal kadın da budur. Bunun için İdeal evlilik ekonomik gözüyle hatta din gözüyle bile görülmek istendiğinde gerçek ideal yakalanmış olmaz. Çünkü Allah fakiri de zengini de kirada oturanı da kendi mülkünde oturanı da işi olanı da olmayanı da babası alim olanı da babası cahil olanı da, kendisi alim olanı da, kendisi cahil olanı da herkesi imtihan edecek. Allah'ın imtihanına hazır olmadıktan sonra bir insan alim olsa ne olur? Dindar olsa ne olur? Tarikat erbabı olsa ne olur? Sahabi olsan ne olur? İmtihanı yüklenmeye hazır olmadıktan sonra her sabah kalktığında her şeyin hazır görmek isteyen, akşam eve geldiğinde her şeyi yerli yerinde görmek isteyen, sorunsuz, pürüzsüz, kalıptan çıkmış gibi güzel bir çocuk isteyen, hastalığa tahammülü olmayan, komşu sıkıntısından asla razı olmayan, her şeyin dilediği gibi olması yönünde beklentisi olan birisi, beklentilerini bulamayınca ne yapacak? İdeal evlilik evet salih bir kadın Allah'tan korkan bir erkek üzerinden yürür ama ideal mümin ideal eş Allah'ın kendisini imtihan edeceğini bilen ve bu imtihanın bir gün ekonomik sorunlar olarak öbür gün komşular olarak öbür gün yakın akrabalar olarak daha sonra iş güç kaybederek daha sonra zenginlik şımarıklığı ile bir zaman da çocukların isyanıyla başka bir zaman eşin sağa sola sarkıntılık yapmasıyla daha bir başka zaman da hısımların dünürlerin baskısı şekline dönüşerek karşısına çıkacak imtihandır. Bu imtihanların her birine her gün hazır olan mümin ideal mümindir. Allah'ın huzurundaki imtihanı kazanan mümin bir eş imtihanında kaybeder mi? Allah'ın rızasını bekleyen mümin eşin sıkıntılarından dolayı yıkılır, dökülür mü? Allah'ın önünde yıkılmayan, dökülmeyen mümin iyi eştir, iyi babadır iyi evlattır, iyi kocadır, iyi hanımdır. İdeal evlilik hayatı imtihan olarak bilen insanların evliliğidir. Fakir de olsalar, zengin de olsalar, şehirli de olsalar, köylü de olsalar bunların yaşadığı evlilik Allah'ın razı olacağı evliliktir. Dünyayı kendi mülkleri zannedenlerin evlilikleri ise imtihanın kaybedildiği evliliktir. والحمد لله رب العالمين